Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Üçgende alan test üçe giriş yapıyoruz. Bismillah diyelim, dalalım sorulara. Şimdi bana deniyor ki e, verilere göre alan A B C D nedir? Şimdi ben bütün alan A B C D'yi bulmak için şöyle bir yorum yaparım. Tüm alandan beyaz alanı çıkarırsam istenen alan yeşil alan kalır. Uzunlukları yazalım. Soru üzerine verilmiş. C K'nın üç katı on sekiz ise C K altı, A H'nin iki katı on sekiz ise A H dokuz, B D de on verilmiş. Şimdi tüm alan eksi beyaz alan modunda gideceğiz. Tüm alan bir taban belli on. O tabana ait yükseklik bölü iki eksi beyaz alan da belli. Onun tabanı da on. O tabana ait yüksekliğin yarısı. doksanın yarısı kırk beş, altmışın yarısı otuz. Aradaki fark cevaptır. O da on beş bulunur. Bir Adana. Şimdi doksan ikizkenarlık var. Yapıştır direkt. O zaman ne olacak? doksan, kırk beş, kırk beş. Buraya ne kaldı? otuz. otuz, yetmiş beş ise üç yüz seksene tamamlamak için burada yetmiş beş. İkizkenar çıktı. dört ise dört. doksanın karşısı dört ise dik kenarlar kırk beşlerin karşısı iki kök ikidir. Şimdi gelelim bütün alanı bulmaya. İki parçada bulacağız biz. Bunun alanı belli zaten. Alan diyelim. Dik kenarların çarpımının yarısıdır. Artı. Buranın alanı nedir? İki kenarın çarpımı. Dik olmadığı için öyle yapamıyorum. Aradaki açının sinüsü sinüs otuz bölü ikisi var. Kök iki ne? Kök iki ikidir. Buraya götürür. iki kere ikiden dört. Artı. Şimdi dikkat et. on altının yarısı sekiz. Sinüs otuzda bir bölü iki. sekizin yarısından burada dört gelir. sekiz benim aradığım cevap olur. iki Ceyhan. Şimdi dikkat et. Bu mavi alanı bulmak istesen başka bir yolu yok. Dik üçgen değil, bir şey değil. Şu açıyı bilsem alfa diyeyim. Alan nasıl bulunur? İki kenarın çarpımı ee, dokuz. O iki kenarın arasındaki açının sinüsü bölü ikidir. Şimdi bölü iki şöyle yazmak istiyorum ben. Şuraya yazayım. Bölü iki. Fark etmeyecek. Nerede yazdığının önemi yok. Şimdi alfa bura. dört, sekiz, on iki, iki kök üç olur burası. Pisagor'dan yapabilirsin. Sinüs alfayı burada bulmam lazım. Çünkü çapraz açılar makas kuralından burada eşittir. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüs. Karşı bölü hipotenüs. iki kök iki bölü iki kök üç. E, ikileri sadeleştir baba. Kök iki bölü kök üçtür. E, sinüs alfayı buldum. Boşa bulmadım. Kök iki bölü kök üç olur. Şimdi geldim. Kök üçler gitti. ikiye böl iki. A ne oldu? iki kere dokuz on sekiz. Kök iki ne de çarptım mı? on sekiz kök iki bulunur. üç Edirne.
Dördüncü soru. Allah düğün var, sese bak. A B C ikizkenar üçgen A B A C eşit. O zaman ta- taban açılar eşittir. Alfa ise alfa. Buranın alanı boyalı alanlar eşitmiş. Şimdi sarı boyalı bölgenin alanı, ona A diyelim. İki kenarının çarpımı aradaki açının sinüsü bölü ikidir. Mavi üçgen iki kenarın çarpımı aradaki açının sinüsü aynı açıydı çünkü bölü ikidir. Bunlar birbirini götürür. Bunları götürür. on iki x dört kere dokuz otuz altı x dediğim değer de buradan üç olarak bulunur. dört Ceyhan. Şimdi şuraya alfa dedim mi zaten burayı görebilmek mesele. Alfa diyeyim. Şimdi alan B E C D pembe alan. Tüm alanın beyaz alanın tüm alana beyaz alan çıkardım. B E C diye bulurum. A B C D de alan A B C D tüm alandır zaten. Şurada işlemleri yapacağım. Şöyle şurayı da silmekte fayda var aslında. Evet, şimdi kapatalım. Tüm alan nasıl bulunur? İki kenarın çarpımı beş çarpı yedi. Aradaki açının sinüsü bölü iki. Eksi beyaz alan yine iki kenarın çarpımı aradaki açının sinüsü bölü iki. Bölü tüm alanın altı bir daha yaz. beş çarpı yedi çarpı sinüs alfa bölü iki. Şimdi buraya dikkat et. otuz beş yani paydalar aynı olduğu için şöyle yapalım. iki, ikiyi yazalım. otuz beş sinüs alfadan sekizi çıktı mı yirmi yedi sinüs alfa kalır. Ana kesir çizgisi. Burada da otuz beş sinüs alfa bölü iki. Şurada yapalım. Azıcık yukarı götürelim. Birinciyi aynen yaz. yirmi yedi çarpı sinüs alfa bölü iki. İkinciyi ters çevir çarp. iki bölü otuz beş sinüs alfa. Sinüs alfalar gider. Bunlar gider. Yukarıda yirmi yedi, aşağıda otuz beş kaldı. Sadeleşmezlerdi. beş Ceyhan. A E E C'nin iki katıymış. E C'ye K dersek A E iki K. Şuranın tamamını düşün. Alanı bulunur mu? Bulunur. Taban çarpı geniş açılı olduğu için o tabana ait indirilen yükseklik dışarıdadır. Bölü iki. kırk sekizin yarısı yirmi dört. Bu alan yirmi dört. Şu iki üçgeni kıyasla. Şu üçgenle şu üçgeni kastediyorum. Şuradan bir dik indirdiğim takdirde bu üçgenin de yüksekliğidir geniş açılı olduğu için bu üçgenin de. Kıyaslarken demek ki yükseklikler aynı olduğu için alanlar oranı tabanlar oranı olur. Tabanla K bunun iki K. Demek ki bunun alanı A ise bunun alanı iki A. üç A bu bütün alanı hesaplamıştık yirmi dört. A sekiz alan A D E iki A'ydı. Bunun iki katından on altı bulunur. altı Ceyhan.
yedi. D C'ye M diyelim. B D onun iki katıymış. iki M. Başka uzunluk C üç. A D altı. Şu uzunluk şuraya kadar altı. Şimdi dikkat et. Şu alan. Şöyle kenarlarını belirlediğim alan nasıl bulunur? Bir kenarı çarpı geniş açılı olduğu için yükseklik dışarıdadır. Bölü iki. üç kere altı on sekiz, yarısı dokuz. E şu üçgen, şimdi onlara bakalım. Şu üçgenle şu üçgene dikkat et. Yükseklikleri aynıdır. O zaman alanlar oranı tabanlar oranı. M'nin alanı dokuz ise iki M'nin alanı on sekizdir. A B C toplamı on sekiz artı dokuzdan da yirmi yedi olarak bulunur. A B C'yim soruyor. Evet, yirmi yedi. yedi Edirne. Şimdi D C'ye A diyelim. Burada A, B D üç A olur. E B'ye B diyelim. A E iki B. Şimdi bütün alan yüz altmış ise nereden baktığın önemli. Şuradan bakalım. İlk şu çizgiye bakayım. Şuraya dikkat et. Tabanlarına bakıyorum. üçe bir. Alanları da üçe birdir. A ise burada üç A'dır. E dört A yani tamamı bütün alanı verir. Aşağıda yüz altmış verilmiş. A kırk. O zaman getiririm. Bu alan kırk. Buranın tamamı da yüz yirmi. Şimdi dikkat ediyorum. B'ye iki B. O zaman bunun alanları K'ya iki K olur. E üç K'lık tüm alan yüz yirmi. K eşittir kırk. O zaman güzel. K kırk. iki K'da seksen. Zaten mor alan istiyordu. Onu da seksen bulmuş olduk. sekiz Ceyhan. Bak çakallık. C L B K'nın iki katıymış. B K'ya M diyeyim. L C o zaman iki M olur. Diğer uzunlukları da yazalım. A B sekiz, K D üç, A C on, L C, L E D istediği uzunluğu X. Şimdi dikkat et. Bir çizgiyle olayı bitirdim. Şuradan bir dik indirdiğimde ben bu hem bu üçgenin hem bu üçgenin yüksekliği değil midir? O zaman bu üçgenlerin alanları oranı tabanları oranına eşittir. Bunun tabanı M ise buranın alanına A diyeyim. iki M'ye iki A olur. Güzel. O zaman buranın alanı taban çarpı yükseklik bölüden ikiden sekiz çarpı üçten yirmi dört, yarısı on iki. Buranın alanı on iki ya. Buranın alanı onun iki katı, şey iki katı olacak. Yani şöyle diyelim. Buranın alanı buranın yarısıdır. Öyle diyelim. Buranın alanı da hesaplayalım. Taban çarpı yükseklik bölü ikinin yarısı. Bu alanı buldum. Yarısı da bulunur. Ee, ters çevir çarptan dört gelir. kırk sekiz eşittir on x'ten x dediğimiz değer kaç gelir? dört virgül sekiz olarak bulunur. İşlemleri doğru yapmaya dikkat edelim. dokuz Denizli.
Yapalım, çok gitmeyelim, ona gelelim. Şimdi dikkat et. Pem, mavi boyalı bölgenin alanı isteniyor. Şöyle şurada bir yükseklik olsaydı bak yirmi çarpı H'tı. Nereyi bulurdu? Şuranın tamamını. Sakın aldanma. Oradan yola çıkacağız. E şöyle düşün. Diki indirdim. doksanın karşısı on ikisi, otuzun karşısı altı. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden altmış. Neresi? D C A'nın tamamı altmış. E başka bilgi yok mu? Var. Bak. D E'ye K derse burası iki K olur. E tabanların oranı alanların oranıdır. Mavi A ise burası iki A. üç A'lık bütün alanı ben daha şimdi buldum altmış. A yirmi. Zaten mavi bölgede A'dır. on Bursa. Çizim. Bir A B C üçgeninde dediği anda ben hemen şöyle yapıyorum. Hemen A, B, C. E'nin A B'nin üzerine bir E al. Bak E'nin A'ya uzaklığı E'nin B'ye uzaklığının iki katı. O zaman B'ye daha yakın. Tamam mı? B E'ye K dersem A E iki K olur. A, C E'nin üstünde bir D bir de F alın diyor. Bir D alalım, bir de F alalım. Diyor ki D F'nin altı katıymış A C. D F'ye ben M dersem A C dikkat et altı M. Bütün alan yirmi yedi ise E D F üçgenin alanı soruyor. Şöyle E D F üçgenin alanı. Yani şu üşenmeyelim, içini boyayalım. Şu mavi ile boyadığım alanı soruyor. Bu saatten sonra benim buralara ihtiyacım yok. Bütün alanın yirmi yedi olduğunu biliyorum, yeter. Bütün alan yirmi yedi not ediyorum. Şimdi çalışalım. Bir doğruyu çekmekle alakalı bir durumumuz var. Şimdi şöyle yapalım. Ben eğer bu çizgiyi şuraya çektiğim an olay bitiyor. Neden? Şu kenarlarını belli ettiğim üçgenle şu üçgenin yükseklikleri aynıdır. Tabanları oranı alanları oranıdır. Bunun alanı A ise bunun alanı iki A olacak. Bütün alanı verir. Bu üçgenin alanı yirmi yedi ise A ne çıktı buradan? dokuz. Yani şuranın alanı dokuz. Buranın şöyle gösterelim. Tamamının alanı şöyle kenarlarını belli edeyim. Şu üçgenin alanı on sekiz. Şu içeriden belli edelim. Öyle yapmayalım. Sırf o kısım zannedilebilir. Güzel. Ee, şöyle de düşün. Buranın alanı M'ye K bakıyorsa altı M yani tamamına altı K bakar. E orayı zaten şimdi bulduk. Öyle değil mi? on sekiz. K eşittir üçtür. Aha burada zaten istenen alanı verir babacığım. İşaretlemeden önce bir soruyu görelim. on bir Bursa. Bir dörtgenin içine seçilen içinde seçilen bir nokta dörtgenin kenarlarının orta noktalarına şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Yani bura, buranın orta noktası, bura buranın, bura buranın, burada buranın.
Tamam, şekil üstüne yazılmış. Buna göre A alanı nedir? Biraz daha yaklaşırsak yorum yapacağız şimdi. Sen gel her şeyden önce bu üçgenin şu e, şeklin içindeki noktanın köşeler uzaklıklarını bir çizelim. Bakıyorsan şuranın şuranın alanı eşittir. Yükseklikleri eşit. Çünkü tabanları da eşit. Taban çarpı yükseklik bile yapacaksın. Buranın alanında ben x dersem burada x. Tamamı on altı. O zaman bura on altı eksi x olmadı mı? Evet. Aynen burayla buranın alanı da eşittir. Çünkü yükseklikleri de tabanları da aynı. O zaman burada on altı eksi x'tir. Buranın tamamı yirmi bir olması için buranın beş artı x olması lazım. İkisini topla yirmi bir etsin. E buranın tabanıyla buranın tabanı aynı, yükseklikleri de aynı, alanları da aynı diyebiliriz. Buranın tamamı on dokuz ise burası on dokuz eksi x olmaz mı? Topladım mı? Evet. Buranın alanıyla buranın alanı da aynı. Çünkü taban ve çar yükseklikleri aynı. O zaman oraya on dokuz eksi x diyorsam burada on dokuz eksi x'e aynı. A'nın alanını hesaplayalım. on dokuz eksi x birimle beş artı x birimin toplamı. Bu bunu götürür. on dokuz beş daha A alanı yirmi dört birim kare olarak verilir. Denizli. A B O test bitmiş. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.